Efendim. Ee, yine buradaki alanın değil mi? İçindeki güzel bayanlar. Efendim emek başkanımız mı? Başkanımız. Tebrik ediyoruz. Tüm standlardaki herkes siz ev sahibi.
Bereketli olsun.
Tam dipten geri. Dalına dalına. Dalıyla. Şu şekilde.
اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا ورزقا واسعا برحمتك يا ارحم الراحمين.
Fıstık hasatımızın bereketli olmasını diliyorum. Bizi yalnız bırakmayan bütün hazirunu tekrardan muhabbetle, saygıyla selamlıyorum. Arz ederim.
Birinci olan Sayın Makbule Avcı, şöyle gelin, ikinci Antep Fıstığı Şapköy Hasat Şenliği'nde göstermiş olduğu ürünleriyle birlikte o eşsiz lezzeti en güzel şekilde ürettiği için.
Geçti yollar, seven yardan geçilir mi?